Bir pazar günü yine Kırgızistan'dan kucak dolusu selamlarla kan kırmızı, evet kan kırmızı tablodan merhabalar diyelim. Ne oldu aslında? Dolar endeksi balıklama aşağı daldı. O beklediğimiz en güzel gün gelmişken Golden Cross da kapıdaydı Bitcoin'de. Ne oldu? Bir anda aşağı doğru saldık. E, olayın özünü artık herkes duymayan kalmamıştır. F T X, F T X'in iflas kararı batması ve asıl özü Sem'in salaklığı mı ahmaklığı mı ne derseniz deyin. Ee, gerçekten dolar endeksi çok çok iyi bir noktaya doğru geriledi. Yani piyasalardan şu durumda tek umudumuz o. Globaldeki pozitif hava, e, Nasdaq'ın sert yükselişi. Şimdi Nasdaq'takiler e, bizlere gülüyorlar ya da S and P'de yatırım yapanlar, hisse senetlerine yapanlar, altına yatırım yapanlar bize bir <laughs> nanik çekiyor. Ee, inşallah bugünlerde geri kal-, e, geride bırakacağız arkadaşlar. Ben onu ümit ediyorum. Evet, Bitcoin'e değineceğiz. Küresel piyasalarda son durum ne? Altcoin'lerdeki yorumlara bakacağız. Hangi coin'de fırsat var diyeceğim ama önce bir Bitcoin'in toparlaması lazım ve sizlerden de şöyle kanalımıza üye olarak bizleri desteklemenizi istiyoruz. Evet, şöyle bir haberler aslında Zizidex diye bir kanalımız var arkadaşlar. Burada güncel, özellikle kriptoda güncel haberlerle beraber hem finans hem ekonomi hem de bilim ve teknoloji alanında hepsini bir arada sunması bize artı avantaj. Çünkü kriptoları, Bitcoin takip ederken küresel piyasalardan da e, haberleri yakinen şöyle bir bakmamız lazım. Evet, I M F Başkanı'ndan A B D Çin rekabeti konusunda uyardı. Evet, oradaki gerçekten çekişme küresel piyasaları zaten geliyor. Zaten bir Ukrayna-Rusya savaşı var. Buradan özellikle evet, Coinbase'den kötü bir haber varmış. Bunu okudum arkadaşlar. Ee, yani daha doğrusu işten çıkarma. Yani bu F T X olaylarıyla beraber para girişi biraz daha yavaşlayacağı için onlar da ne yaptı? Zaten Covid süreciyle başlayan işten çıkarmalara bir altmış kişi miydi? Öyle bir şey. Evet, bir altmış kişiyi daha yolunu ayırmış. Bunların hepsi geride kalacak mı? İnşallah kalır. Evet, şöyle bir aslında e, şuradan şöyle bir haberimiz vardı. Bitcoin on altı bin alt, yani on altı binlerde tutunacak mıyız? E, Huobi borsasından e, güzel bir hamle. Yani Binance'nin başlattığı sürece KuCoin e, katıldı. Ardından e, Huobi borsası da ne yaptı? Elindeki e, varlıkları hem denetime hem de yayınlayarak bir piyasalara güven vermeye çalışıyor. Güven vermeye çalışıyor. Bu güvenle nasıl olur? Bitcoin'in yukarı yönlü hareket etmesiyle insanların bir nevi zararını gidermesi ve çevreye bir gülücük saçmasıyla olur. Evet. Şu haber güzel bir haber arkadaşlar. Aslında süreci çok e, güzel açıklıyor. F T X borsasındaki e, olayın nasıl başladığını, e, C Z'nin e, genellikle Ee, yani burada süreçler yazıyor. Kim ne, ne dedi, ne yaptı, detaylısı da burada var. İsteyenler zizidex nokta com'a tıklayarak e, yani şu bitişik arkadaşlar sonuna com ekleyerek okuyabilirler. Güzel bir haber olmuş. Neyse, şöyle bir Bitcoin'e değineceğiz. C Z'yi suçlayanlar var dedim. Daha önce de söyledim. Yani ben Binance'yi savunduğumdan diye ama şunu da söyleyeyim. Yani Binance dışında da bir e, borsada üyeliğim yok. Yani Binance T R'yi saymazsak. E, yani C Z'nin yapabileceği ne vardı arkadaşlar? Yani millet C Z'yi suçluyor. Yani Sam, e, F T X'in C E O'su Sam açık ve net şekilde yani ben sizin paranızı tokatladım. Sizin paranızla kumar oynadım, tuttum. Hatta o yetmezmiş gibi batan projelere para yatırdık, bilmem ne yaptık. Parayı saçmış. Ondan sonra millet geliyor C Z'yi suçluyor. Neden? E, e, C Z elindeki tokenleri satmayacağını açıklasaydı, yani açıklamasaydı piyasalar bu hal. Hayır arkadaşım ya. Adamlar zaten batmış yani. Bunu en fazla ne kadar sürdürebilirdi? Ya bir ay ya iki ay en fazla. Ondan sonra ne olacaktı? Yani C Z Allah'tan orada ilk sinyali verdi ki elimizdeki hiç olmadı. F T T tokenlerini e, güzel bir fiyattan çıkardık. E, diyeceklerim bunlar. Evet, son durum ne? E, yani Amerika'da işler ilginç. Amerika kurtaracak mı? Asıl soru bu. E, biliyorsunuz F T X bizlerin parasıyla, sizlerin parasıyla ne yaptı? Amerika'daki seçimlere yatırım bile yapmış. Yani arka planda konuşulan bir beş milyara yakın bir özellikle Biden'ın kampanyasına destek verdi de biliniyor. Resmi olmamakla beraber. Neyse ne, yani olan oldu. Olan milletin parasını oldu. Olan garibanın parasını oldu. İnşallah e, Amerika kurtarır şu e, F T X'i. Yeni bir C E O atar. Yeni bir yapılandırmaya girer. Ondan sonra büyük olasılıkla e, bu piyasalara girmek isteyen kurumsallar var. Bankalar var. Milyarderler var. Onlar bunun, e, bu işin içerisine de gireceğini düşünüyorum ama şimdilik bu süre sakınca. Şimdi geldik Bitcoin. Bitcoin ne yapmaya çalışıyor? E, Telegram grubundan da söyledim. on sekiz bin üzerine atmadığım sürece negatifiz. E, on altı bin şuradaki desteğimiz kaç? Yani evet, şöyle söyleyeyim. on beş bin sekiz yüz on altı bin civarında da bir aşağıda ekstra bir mum kapatmadığım sürece de sıkıntı, panik yokmuş gibi gözüküyor. Bitcoin'de hafiften şöyle bir yatayda bir düşüş trendi var ama e, bugünlerde bu trendlerden ziyade yani F T X olayını bekleyelim dedik orada. Artık F T X olayının sonucu belli. İflas etmiş bir kurum.
E, yeni sıcak paralara bakmak zorundayız. E, umudumuz nerede var? Bakın Nasdaq, Nasdaq'a bakın. Şimdi bunlar tabii bizlerle dalga geçiyor. <laughs> E, hisse senetleri de öyle. Altın da öyle. Ne yaptı? Nasdaq burada güzel bir W çiziyor arkadaşlar. Hatta çizmiş, retestini yapmış. Yola devam. Yani pozitif. Global piyasalar pozitif. Dolar endeksi balıklama beklediğimiz süreç geldi mi? Geldi ama maalesef e, yani şu anda F T X olayı olmasaydı inanın e, rahat bir şekilde söyleyebilirdim ki otuz binin üzerindeyiz. Altcoin'lerde güzel karlar sayıyorduk. Parayı cepte dolduruyorduk. Olabilir miyiz? Olabilirdik ama maalesef durum bu. Yani küresel piyasalarda her şey pozitif. Nasdaq'ta her şey pozitif. S and P'de her şey pozitif. Her şey yukarı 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 giderken bizler aşağı gidip onlardan bir de e, ne yapıyorlar onlar bizle? Şimdi dalga geçiyorlar. Bakalım geçsinler. Bizim de günümüz gelecek. Bu piyasaların e, maalesef aşağı ve yukarı sert tepki verir ama on sekiz bin üzerine çıktık mı da sert yoluna devam edecektir diye düşünüyorum. O gün bugün mü bilemem ama hala bir e, ufak da olsa bir düşen trendi sürdürüyoruz. on altı binlerden on beş bin dokuz yüz on altı binlerden e, Telegram grubu üzerinden ve videodan söyledim. Yani aldım aldım birçok coin'den de güzel karlar yaptık. Bunlardan bir tanesi F T T'di. F T T iki dolarlardan alıp dört buçuk civarında yüzde yetmiş yüzde seksen karla okuttum. Birçok coin'den güzel karlar yaptık ama e, şöyle bir yön yukarı girmiş gibi bir sinyal verse tekrardan gireceğiz. Ee, onun da sinyali on sekiz bin gözüküyor arkadaşlar. on sekiz bin üzerinde kalıcı olmak zorundayız. Geçtik yorumlar kısmına. <coughs> Evet. VeChain, V I T, V I T ne olur? Yeni V I T. Evet, V I T, V I T'den güzel vurmuştuk e, Sadık Bey. Özellikle ne zaman V I T bu bölünme olayını yaşamadan güzel yerlerden girdik. Orada iki katından fazla vurduk. E, vurkaç yaparak iki katından daha güzel kar kazandık. E, Vedat Hocama ben teşekkür ediyorum. Mert Yağcı emeğinizi sağlık demiş. Biz teşekkür ediyoruz. Evet. Evet, şunu bir silelim. Büyük bir olasılıkla. Rüşvet. E, emeğinize sağlık. Evet, sadece hocam büyük ihtimal Luna gibi çakılabilir. Ee, yani evet, B T C S T için demiş. Ben de F T T token için e, söylüyor sandım. Barbaros yazmış nokta atışı. Kral kral ben kaplıcalara girdim. Neyse, şöyle bir vid var sadece. Hayret. E, tabii milletin gözü e, yani daha önce de söyledim, bir haftadır e, videolarda altcoin isteği almayacağım deyince herhalde kimse coin <laughs> isteği yazmadı. Korktu mu ne? E, yani F T X olayı artık aşağı yukarı çözümlendi arkadaşlar. Yani yazarsanız seviniriz artık.
V I T'te son durum ne? Yani şimdi V I T'yi nasıl inceleyeceğiz? Şimdi şurada bir bölünme olayı var. Ee, yani herkese on katı coin verdi. Elinde yüz adet varsa oldu bin adet. Ee, yani şu mumu pek artık bundan geçmişi yorumlayamayacağımıza göre e, bundan sonra ne olur ne olur e, bir aşağı doğru bir salış var. Tablo onu gösteriyor. Salış ne zaman bitecek? Yani dört saatten açarsak artık dört saatte döneceğiz. Hocam destek direnç neresi demeyin. Bölünme yaptıktan sonra kendi bir desteğini, direncini e, bulmak zorunda. E, yalnız gördüğüm ne var? Şurada bir e, destek oluşturmuş. Bu desteğin altına kırmış. Burada da bir desteğimiz var. Aşağı yukarı şöyle bir destekleri çizelim. Şimdi yeni bir proje olduğu için. Bir düşen trendi var. Yani bu düşen trendi kırmamış. Düşen trendde dört saatlikteki oluşturduğu tablo. Yani ne kadar doğru olabilir bu düşen trend? Yani orası da bir soru işareti ama yapabileceğimiz en fazla bu. R S I dibin dibinde tabi bölünmeyle beraber gelen bir dip var. E, o yüzden net bir şey diyemeyiz. Yani ilk önce ne yapması lazım? Yani gördüğümüz tablo diyor ki aşağı yukarı şu yirmi üç yirmi dört bantlarına doğru bir hamle yapıp buranın üzerinde, özellikle şu mavi alanın üzerinde bir tutunması lazım diyor. Diyeceklerim bunlar V I T'te. Evet, şöyle bir diğer coinlere bakalım. S N M'ye bir bakalım. <coughs> Sonra bir Sol'e bakalım, F T T'ye bakalım. Evet, S N M'de yani birçok coin'de olduğu gibi bunlar da hepsi dibi boyladı. En ufak hareketi bunun da getirir mi? Tabii S N M U S D T'den ziyade S N M buradan açalım, evet. Şimdi e, S N M tekrardan yükselişine başlayabilmesi için yirmi üç yirmi dört bantları o gün bugün mü? O günden çok çok uzağız arkadaşlar. Ee, gördüğümüz tablo bu. Ee, R S I'ında artık şunu bir günlüğü açalım. Günlükten bir bakalım. R S I'ında son durum ne? Son durum düşen trendi kırdı. Buradan bayrakları yaktık derken F T X olayındaki gibi birçok coin ne yaptı? Aşağı saldı. Bu da güçlü bir desteğini on dört bandından bir destek, on dört on beş bandından bir destek bulmuş. Ee, düşüş hala devam ediyor. Yukarı yönlü bir sinyal yok. R S I'yi, R S I'nin bir sinyal. Hayır, R S I dip yapmış yani. Şurada ben dip yaptım demiş açık ve net. Daha önce de burada yapmış. Ee, bu, bu yani bugünlerde, bu aylarda da burada yapmış. Bakalım bundan sonra yoluna devam edebilecek mi? Ama onun için de bir piyasaların hala bir e, dönüş sinyali, kalp bir yani kalbi atıyor mu diye bir bakmamız lazım. O yüzden e, ne yapacağız? Bitcoin'i bekleyeceğiz. Yani bugün aşağı yukarı bakacağımız birçok coin'de Bitcoin'i beklemek zorundayız. F T T'ye bir bakalım. F T T'de <laughs> son durum ne? Evet, F T T bir nokta dokuz, yani daha önce şöyle söyleyeyim, şu iğneyi e, yani iki bandından alıp aşağı yukarı dört buçuk beş nokta altıya kadar çıkmış ama o süreci güzel bir değerlendirdim. Yani uzun dönemde tutmak amaçlı değil, vur kaç yapmak amaçlı girdik. Yani e, Luna olayı gibi olur mu? Sıfırlanır mı? E, ar-, e, maksimum arzı olduğu için arkadaşlar, yani arka planda F T T basamayacaklarına göre en fazla ne olur? Ellerindeki tokeni bitiresiye kadar satış yaparlar. E, gördüğüm tablo bu. Evet, iflas etmiş. İflas etmiş kuruma bir yatırım yapılmaz. E, en fazla ne olur? E, sert iğnelerde, sert şeylerde güzel bir vurkaç imkanı verir. Yani evet, F T T tokeni üç nokta üçün üzerinde kalmak e, zorunda. R S I dibin dibinde, yani R S I'da e, bunda dip geldi mi sorusunu sormayın. E, bu tür olaylarda R S I'da maalesef <laughs> yanıltır. Diyeceklerim e, bunlar. Geçtik F T T Sol. Sol'la ilgili de bir haber vardı arkadaşlar. Ee, özellikle e, neredeydi o sitemizi bir açalım. Sol'la ilgili bir gelişme vardı. İsteyenler okuyabilir ama neyse, şuradan bir bulabilirsek. Evet, dikkat dikkat. Şöyle bir bakalım. Evet, sol tutanlara kötü bir haber demiş. Evet, Serum biraz hareket etmiş haberde de. Haberin detayını okuyabilirsiniz. Ee, neyse biz şöyle bir grafiğe geçelim. Sol, sol da aynı F T T'nin birebir hareketini yapıyor. Yani şu hareket F T T'de de var. Ee, burada da var. Onu görüyoruz. Şuraya bir destek atalım. Evet. Sol neden böyle oldu? Şimdi Sol'un arkasındaki en büyük yatırımlardan bir tanesi F, F T T, yani F T X borsasıydı. Alameda şirketiydi. Oradaki bir iflas olunca ne oldu? Ellerindeki token, yani sadece Sol değil ama e, Sol'a en büyük destek verenlerden birisi F T X Alameda şirketi ve ellerinde en fazla Sol tutan şirketlerden biri onlar olduğu için kusura bakmayın. E, Sol'da sert e, geri çekilmelere başladı. Evet, bir aralar ne diyorlardı? Ethereum katili, Ethereum. Yani birçok coin'e Ethereum katili dediler. Yani şu ana kadar duyduğum ama hiçbiri <laughs> hayatta kalmadı. Bir B N B harici. B N B'de de gerçekten e, arka planda üzerinde çok fazla proje e, gelişiyor arkadaşlar. Özellikle son bir buçuk yıldır o dikkatimi çekti. Yani olursa bana göre en fazla B N B olur yani katili. E, onun dışında sanmıyorum.
Evet, tehlikeli sularda sol, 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 sol on üç doların aşağısına tekrardan atabilir mi? Atabilir. Yani gidişat da onu gösteriyor. Buranın aşağısına atarsan ne olur? Şunu bir haftalık tabloda açalım o zaman. <coughs> Evet. Buranın aşağısına atarsa buralar tehlikeli sular arkadaşlar. Yani nerede durulacağını bilemeyiz. Tablo beş dolar gösteriyor ama oraya kadar gelir mi sanmıyorum. Ee, ama buranın kırılması on üç dolar bandı aşağısı kapanışlar. Ee, belki burayı biraz da aşağı. Evet, burası yine ne fark ediyor diyelim. on iki, evet, on iki altmış dört. on iki altmış dört aşağısı kapanışlar beş nokta yirmi dört dolara doğru bir hareket gerçekleştirebilir mi? Gerçekleştirebilir arkadaşlar. Şurada tutunmayı başaramamış özellikle e, gün içerisinde, bu hafta içerisinde. Tehlikeli sularda gidip gidip geliyor, gidip gidip geliyor. Bakalım neresi dip olacak. R S I'de hiçbir uyumsuzluk yok. Ee, hala bir dip sinyali var mı? Yani net bir şey yok arkadaşlar. Diyeceklerim bunlar solda. Ee, bunun dışında yani bir sekiz nokta altmış sekiz göz-, gözüküyor. Tabii burayı kaybetmeden aşağıdaki range'leri konuşmak doğru olmaz. Ee, yani diyeceğim bu. Şimdi birileri de solda çekecek. Ya ben zaten beş dolar beklentim var. Bunlar beklentidir arkadaşlar. Analiz değildir. Çünkü nedir? Analiz nedir? Destek direnç ya da trendtir. Ee, burada bir trendten ziyade destek direnç noktalar var. Ee, yani desteği de kaybetme sürece aşağıdaki range'lerin konuşmanın hiçbir anlamı yok. Ee, ne olmuş olur? Tabii burayı o yalnız çok çok kötü. <laughs> Büyük bir baş omuz baş omuz formasyonu. Yani şurada şöyle bir formasyon varmış aslında arkadaşlar. Yani şu. Omuz, baş, omuz kırıldı. He, buranın derinliği bizi <laughs> sıfırlı noktalara doğru götürür inşallah. Oralara kadar gitmez. Yani bir yerlerden sonra toparlanacağını düşünüyorum. Ee, bakalım o gün bugün mü bakacağız ama bugün olmadı kesin. Diyeceklerim bunlar. Solde şöyle bir e, başka neye bakalım? B N B, B N B gerçekten güzel tutundu. Yani çok fazla bir geri çekilme yok B N B'de. B N B ne yapıyor, ne yapıyor? Burayı kaybetmemesi lazım B N B. Nereyi hemen söyleyelim. Şu bandı. Bu bandın aşağısı yine bizi nerelere götürür? iki yüz dokuz bandı. Yani iki yüz altmış bandı aşağısı kapanışlar E, iki yüz yirmi, yani B N B çok fazla e, özellikle son e, önceki haftalar güzel hareket ettiği için çok fazla can yakmamış gibi gözüküyor. Şimdi diyecekler hocam siz de Binance'yi mi sanıyorsunuz? Yok arkadaşım. Ben bana <laughs> kar veren her coin'i, her token'i savunurum yani diyeceğim o. Ben hiç öyle taraftarı yok. Hani sağlam bir Ethereum taraftarı vardır ya da X R P, Sol, Avax. Yani ben öyle birisiyim. Gördüm kar, güzel bir kar gördüysem aşkı, evliliği, ilişkiyi bitiririm o coin'le. Rüzgarı bittiğinde o projeden inmek en güzeli bir coin'e. Ne aşık olacaksınız ne de çok fazla bağlanacaksınız. Yani B N B'de de gördüğümüz tablo bu. Şöyle bir günlük tabloyu açalım da bir destek direnç e, çizelim. Bütün çizimleri sıfırladım arkadaşlar. <laughs> Neden? Reset atmak zorunda kaldık. Çünkü tablo farklı bir şeyi gösteriyordu. Daha temiz bir sayfadan bakabilmek için. Ee, yani gördüğümüz tablo bu. Evet. E, iki yüz altmış altı diyor. iki yüz altmış altı kapanışı iki yüz dört bandına doğru bir süreci getirir ama şuralarda da bir ara range'imiz var. iki yüz otuz sekiz. iki yüz otuz sekize de şöyle bir e, ne yapalım? Destek atalım. İlk tepki güzel gelmiş üç gün önce. Bakalım tepkilerin devamı gelecek mi ama bunda da net bir trend var. Yani benim trendim net demiş yani. Şöyle bir düşen trend e, çizmiş. E, bugün için bu trendin kırılımı iki yüz doksan sekiz bandından geçiyor e, gördüğümüz kadarıyla. Diyeceklerim bunlar. Bugün bu kadar olsun. Videomu beğendiyseniz kanalımıza üye olarak bizleri de desteklemeyi unutmayın. Görüşmek üzere.